Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 80 günde Türkçe kampı 80. gün. Bismillahirrahmanirrahim. Enerji, neşe, mutluluk yüzümüze yansıyor, konuşmamıza yansıyor, ses tonumuza yansıyor. Dikkat, onu çok rahat hissettiğiniz eminim. 80. gün ya. Abi birinci gün yazdığımı hatırlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim ya. 80 günde Türkçe kampı 80. gün. Son gün işte be. Ne diye 80 yazarsın? Son işte, son gün. Ne yapacağız artık? Son karma soru çözümümüzle karşınızdayız. Konuşabilirsem çözümümüzle. Evet. Son karma soru çözümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Son şovumuzu yapacağız bu kamp dahilinde tabii. Yeni kamplar başlayacak. Bizde şov bitmez. Bizde taktik bitmez. Her işin bir taktiği var. Taktiğini, tekniğini bilirsen çok çok kısa sürede çözersin sınavı. Çok çok kısa sürede çok yüksek netlere ulaşırsın. İçin rahat olsun. Hadi hocam bırakalım şu klişe anlatımları. Şovumuzu yapmaya hemen başlayalım. Birinci soruyla. Çok güzel sorular var bu testte arkadaşlar. Farklı sorular var yalnız. İlk soruda hissedeceksiniz bunu. Hangisinde kısa çizginin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Hadi bakalım. Sözcük yapı konusunda lık, lı, cik eklerini gördük. Eklerin başına evet kısa çizgi gelebilir. Doğru. İlk öğretim sözcüğünü ilköğretim şeklinde hecelemişti. Tamam, heceleri gösterirken de yine kısa çizgi kullanırız. Bu da doğru. Türkçe'ye en sevdiğim derse girmek için sabırsızlanıyorum. Ha, ara sözleri de yine iki kısa çizgiyle belirtmemiz doğru arkadaşlar. Virgül de olabilirdi ama doğru bu kullanım. Nereden baksan salonda 10-15 kişi rahat vardı. 10-15 kişi ikilemesindeki 10-15 ikilemesi araya kısa çizgiyi gerektirmez. İkilemeler arasında kısa çizgi gelir mi ya? Yavaş yavaş derken getiriyor musun? 10-15'te gelsin değil mi? Hayır. Burada bir yanlış var. Hemen bunu gösterelim. Sonuna kadar gittiğim kursun ilk dersini hatırladım diyor. Satır sonu bölmesinde de bakın aslında hepsinde var. Bir kısa çizgi kullanımı mevcut ve doğru. Doğru cevap kesinlikle bir de D seçeneği olacak. Güzel soruydu. Geldik hocam ikinci soruya. Hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Karma karışık, darma duman, akaryakıt, halüsinasyon ve entelektüel. Şimdi karma karışık bitişik. Darma duman diziden hatırlıyorsunuz, bitişik. Çok net hatırlıyoruz. Akaryakıt diyor, bitişik. Halüsinasyon değil, halüsinasyon olacak. Tek L ile yazılacak. Doğru cevap kesinlikle 4 numara. Entelektüel değil mi hocam? Hayır. O da tek L. Artık tek L'ye dönüş var biliyorsunuz. Entelektüel gibi, kolektif gibi, halüsinasyon gibi. Aman dikkat. Doğru cevap D seçeneği olacak. Şıkları da çizmezsem <sighs> çatlarım hocam, olmaz. Geldik hocam 3. soruya. Ne diyor? Hangisinde herhangi bir ögenin açıklayıcısı yoktur? Yani kısa çizgi veya iki virgülle açıklayıcı kullanılmamış diyor. Saygıdeğer öğretmeninin dersine en çok katıldığı öğretmenini yine ilgili izliyordu. Evet. Kimi? Öğretmenini. Burada nesne açıklayıcısıyla birlikte verilmiş. Bakın iki kısa çizgi arasındaki ifade değil mi? Tamamdır hocam, şu sayfa bir kaymasın. Ha, tamam. İnsanlar bazen tutkularını, peşinden deli gibi koştukları şeyleri bir kenara bırakabilirler diyor. Evet, yine nesnemiz iki kısa çizgi arasında açıklamayla verilmiş. Bu satır sonu bölmesi, kafanızı karıştırmasın.
Ulaştığı şeyler gece gündüz uğruna çalıştıkları onu mutlu etmemişti. Bakın burada da özne iki virgül arasında açıklayıcıyla verilmiş. Dizilerin sonlarını merakla beklediği anlarını genelde kaçırmazdı. Ha burada yine nesnemiz A ve B'de olduğu gibi iki virgül arasında ara sözle yani açıklayıcıyla verilmiş. Sözlerine dönüp dönüp yanına gelenlere bakıyordu. Evet burada iki virgül ya da iki kısa çizgi bile yok. Yani bir ara söz kullanılmamış. Doğal olarak herhangi bir öge açıklayıcısı da verilmiş olamaz. Geldik hocam dördüncü soruya. Evet güzel güzel vallahi güzel. Bu sorular sağlam sorular gerçekten. Dördüncü soru. Hangisinde tüm fiilimsiler örneklenmiş diyor. Bismillah. Şimdi sizi biliyoruz. Hani sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Tamam bunu arayacağız belli ki. Bakalım. Zahmet edip zarf fiil yakaladım. Tamam süper. De yerinden kalksaydı şimdiye çok şey değiştirecekti diyor. Başka yok. Acak ecek burada zaman eki geç. Ağlarken ha zarf fiil yakaladım. Şuraya Z yazayım. Bir anda gülmesi ha M ile isim fiil yakaladım. Oraya gelenleri ha işte an en sıfat fiil siz şifresini yakaladım hocam. Burada doğru cevap kesinlikle B olacak. Vurdum duymaz bir kişilik böyle ortamlarda gerekiyor. Buradaki mazmez var sadece bir tane. Giyecek, danışma, kazma sözcüklerini incelerken bunları yazdı diyor. Giyecek, danışma ve kazma kalıplaşmış isim. Bunlarda fiilimsi yok. İncelerken de fiilimsi var ama bir tane zarf fiil var. Derginin ilk sayfasından son sayfasına kadar yazılıydı. Burada da fiilimsi kullanılmamış. Doğru cevap B seçeneği olacak. Geldim hocam 5. soruya. Bu soruyu yapanın alnından öpmek lazım. Vallahi de billahi de öpmek lazım. Gerçekten çok iyi bir soru. Hangisinde diyor etmek olmak yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır? Ya biz nerede etmek görsek hep alıyoruz ya, işte bir şey etmek hemen hocam kalıp mı değil mi değil mi? Hep arada kalıyoruz. Ya da öge bulurken yüklemlerde bunlar hep başımıza bela oluyor. Ulan bütün mü alacağım, alamayacağım mı? Hadi gel bakalım neymiş. Elindeki kamera kaç para eder diye soruyordu diyor. Para etmek. Önce etmekleri bir görelim. Hasta oldu olmak var ama yine de derslerine devam etti, devam etmek. Gösteri sırasında sihirbaz bir anda sahnede yok oldu diyor. Yok oldu. Hapsolduk. Bakın diğerinde değil mi, D seçeneğinde. Yaptığı ders sonrası gerçekten herkes mest oldu. Mest oldu. Altın hepsini çizdim arkadaşlar etmek ve olmakların. Şimdi ne zaman etmek ve olmak yardımcı eylem olmaz? Şu zaman eğer tek başına anlam ifade ediyor ise, tek başına etmek olmak anlam ifade ediyorsa yardımcı eylem değildir. Etmiyorsa bütün olarak almalısınız. Şimdi para eder derken buradaki eder ederi anlamında. Yani kaç para tutar? Tutar, değer, eder anlamlarında kullanılmış. Tek başına anlam ifade ettiği için A seçeneğinde arkadaşlar eder ifadesi etmek ifadesi tabii ki nedir? Yardımcı eylem değildir. Diğerlerinde olmak, etmek gibi ifadeler bakın tek başına anlam ifade etmez. Mest oldu. Olmak ne demek burada? Tek başına anlam ifade etmiyor. Mest olmak bir anlam ifade ediyor. Diğerlerinde de aynı şey geçerli. Tekrar buradaki para ederdeki etmek tutar anlamında kullanılmış. O bir yardımcı eylem değil. Beşinci soruya da eyvallah dedik, selamımızı verdik, gönderdik. Geldik 6. soru. Aşağıdakilerin hangisinde 6. soruya değil mi daha düzgün ifade edelim. Hangisi ayraç içinde verilen ses olayına örnek bulundurmaz? Görülen o ki evlat ayrımında, bu arada dur bakalım önce ayraç içine bakalım da neyi arayacağımızı bilelim. Bir daha bir daha okumayalım. Ünlü düşmesi tamam. Görülen o ki evlat ayrımında ayırmaktan ayrım ı burada bariz bir şekilde düşmüş var. Ünlü değişimi. Bu ne demek hocam?
Ünlü değişimi. Ha, sana bana. Bana söylediklerine tamam bendi bana oldu. Ünlü değişti. Ne diyor? Ünlü türemesi. Apaçık iftira ama yine de insanların kötü düşünmesi hoş değil. Şimdi apaçığa düşme ihtimalimiz çok yüksek. Yani ap ve çık değil nihayetinde bu. Ap ve açık. Yani ekstra gelen bir türeme, bir ünlü türemesi yok. Doğru cevap C seçeneği olacak. Burada yok. Kendisi gibi iyi niyetli ünsüz benzeşmesini arıyoruz. Olacaktır ha, gözüme çarptı. K ve T benzeşme. Ünsüz yumuşaması gördüğü derken burada K bariz bir şekilde yumuşamış. Güzel. Sorunun doğru cevabı C şıkkı olacak. Bence çok iyi gidiyoruz. Rayında gidiyoruz. İyi, devam edelim o zaman. 7. soru. Var mı başka soru hocam? Yok. 80. günün son sorusu hocam. Allah yardım etsin bundan sonra. Bundan sonra şov geliyor. Allah hepimize yardım etsin. Evet. Ne diyor? Hangisi yanlıştır? 5. sözcük birden çok yapım eki almıştır. Anlamak, anlayacak demiş. Yapım eki yok arkadaşlar. Anlamak kelimeyi kök olarak aldığımızda acak, ecek ve tırtır gelmiş. Yapım eki kullanılmamış. Birden çok yapım eki demiş, doğru cevap E seçeneği. Dördüncü sözcük fiil kökünden türemiştir diyor. Sürede, sürmek değil mi? Zaman, sürmesi, devam etmesi, bu doğru. Üçüncü sözcük bir yapım eki ve iki çekim eki almıştır. Ettiğini diyor. Dık dik, evet doğru. Yapım eki. Şuradaki ı, i tamam, onun tercih ettiği. Bu bariz bir şekilde tamlanan. Şuradaki ı, i ise belirtme. İki tane çekim eki var. Doğru. İkinci sözcük yapım eki alırken ünlüsünü kaybetmiştir. Evet, yanılmaktan burada bir ı düşmüş. Yapım eki alırken ış iş. Yapım ekini hemen şöyle yazayım isterseniz. Yanılmak ve ış iş. Yapım eki alırken ünlüsünü kaybetmiş. Bu da doğru. Birinci sözcük farklı işlevlerde yapım eki almıştır. Dertleşmek. Şimdi dert kelime kökü isim. Dertleşmek isimden fiil. Makmekse dertleşmek fiiline geldiği için fiilden isim. Evet, farklı görevlerde, farklı işlevlerde yapım eki var. Güzel soruydu gerçekten, yordu açık söylemek gerekirse. Doğru cevap kesinlikle E cevabı. Şimdi arkadaşlar kamp bitti. Allah'a şükürler olsun. Vallahi billahi şükürler olsun. Yani gerçekten büyük emek harcadık. Sadece ben değil. Yani videoları çektim, hazırladım, attım. Sadece ben değil. Sizlerle çok sıkı takip ederek gerçekten çok büyük bir emek harcadınız. Türkçe'de konuşmadığımız konu kalmadı arkadaşlar. Sözcükte anlam, cümlede anlam dahil olmak üzere tüm ayrıntılarıyla her şeyi konuştuk. Sadece paragraf kaldı. Paragrafı biliyorsunuz ben kamp olarak yapıyorum. Yani tek başına kitaplarım üzerinden paragraf kampları yapıyorum. En az 2-3 tane kamp yapacağım. Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa. O anlamda işiniz çok rahat olsun. Yani paragrafın suyunu çıkaracağız artık. En zor kitabın fulleten paragraftan en rahat böyle çözülebilecek diğer kitaplara kadar hepsini çözeceğiz. Hepsine bakacağız. Onu söyleyeyim. Şimdi paragrafa geçeceğiz. Eyvallah da paragrafa geçmeden onu biraz bekleteceğiz. Çünkü fazlasıyla ard arda gelecek kamplar var. Sizi bunaltmasın. Şöyle bir 100 örnek serisi yapacağım arkadaşlar. Şimdi 100 örnek serisini biliyorsunuz. Daha önceki yıllarda da bahsettim. Daha önceki videolarda da söyledim. 2019'dan bu yana yanılmıyorsam yaklaşık 3 yıldır falan sürdürdüğüm bir şey bu. Yani 2020, 2021'de artık zirveye çıkmıştı. 2022'de de inşallah bu sene itibariyle zirvede bir 100 örnek kampıyla karşınızda olacağız. En çok izlenen videolardan biliyorsunuz 100 örnek serisi. Gerçekten çok talep görüyor çünkü her örnek sınavda birebir geliyor arkadaşlar. Şimdi ben ses bilgisinden size birden 100'e kadar örnek yazacağım.
Ve elimden geldiği kadar örneklerin farklılaşmasını isteyeceğim. Yani şimdi Happy Top'u zaten 10-12 tane ses olayı olduğundan ilk 20-25 örnekten sonra bütün ses olaylarını göreceksiniz. Ondan sonra farklı örneklerde benzer ses olayları görülecek. Yani atıyorum 25'te bir ünlü düşmesi, 35'te bir ünlü düşmesi ama örnek tamamen farklı, farklı bir format. Bu ne demek hocam? Görmeyeceğiniz örnek kalmayacak demek. Şimdi bir zahmet 100 tane örnek yazıp da buradan da soru gelmiyorsa burada sorun var demektir, değil mi? O kadar da değil. Yani 100 tane örnek yazacağım, hiç benzeyen bir şey gelmeyecek. İmkansız. Zaten arkadaşlar açık açık söyleyeyim. İlk 15-20 örnekten sonra önce hızlı hızlı gidiyorum. Sonra ulan hangi sözcüğü yazsam, hangi sözcüğü, ha şunu yazayım. 21, 22. Ulan hangisini yazsam? Düşün arkadaşlar, düşünün. 100 örnekten bahsediyorum. 22'de 23'te benim takındığım tavır aynen bu. Ulan ne yazacağız? Hangi sözcüğü yazalım? Artık deşmeye başlıyorum. Hangisini sorar? Bakıyorum neler sormuş. Benzer örnekler yazmaya başlıyorum falan. Ha, artık 20-25'ten sonra belli bir bariz bir şov başlıyor. İlk 20-25 örneği hemen hatırlıyoruz çünkü. Ondan sonra gerçek anlamda yani ne olacağı belli olmayan örnekler karşımıza gelmeye başlıyor. Böylelikle de sınavda soruları tutturmaya başlıyoruz. Bir zahmet. Arkadaşlar düşünsenize 100 tane örneğin 100 tane sözcüğün yapısını incelediğimizi. Bu inanılmaz bir şey bu. Tam bir şov. Ha ben 1000 sözcüğü bile yaptım, onu biliyorsunuz. Tam 1000 sözcüklü, işte 300 sözcüklü, 200 sözcüklü videolar çektim, onları biliyorsunuz ama şimdi 1000 sözcük şöyle yazılır demekle, tek tek şu sözcük böyle yazılır, şöyle yazılır demekle o sözcükleri tek tek inceleyerek aktarmak aynı şey değil. Bizi ortalama 30 dakikalık videolar bekliyor. Ortalama 30 dakika, 35-40 dakikayı rahat bulacak. Bazı videolar daha seri olabilir ama ortalama 30 dakikalık, hani izlediğinize değecek bir gününüzü böyle en azından gününüzün işte 1,5-2 saatini ayıracağınız sağlam bir video serisi geliyor. Sizden ricam şu, lütfen bu video serisini kaçırmayın, biriktirmeyin. Kesinlikle benimle birlikte gidin. Konu eksiğiniz olsa bile hani arkada kaldım hocam ben daha 40. gündeyim, 10. gündeyim, 5. gündeyim fark etmez. Bu 100 örnek serisinde ben her örneği tıpkı konuyu baştan sıfırdan anlattığım gibi anlatacağım. Birinci örnek geldi. Kelime kökü gelmek, dıktık almış. Buradaki K yumuşak G'ye dönmüş. İşte ünsüz yumuşaması. Yani bir de geldiği ünsüz yumuşaması var. Geç, 2, bilmem ne. Böyle değil arkadaşlar. Tek tek açıklayarak gideceğim. Bu az önceki geldiği örneğinde olduğu gibi. O yüzden konuyu sıfırdan tekrar anlatıyor olacağım. Sizden ricam lütfen kampı birlikte götürelim. Bomba gibi götürelim. Lütfen kopmayın. Kopmamanız için ben zaten bir tane ses bilgisi atıyorum. 100 örnek atacağım. Ardından bir tane ertesi gün bir rehberlik atacağım. Bu programı açıklayacağım sizlere. Sonra bir tane yapım eki diyorum. Sözcüklü yapı. Sonra bir tane rehberlik motivasyon videosu gibi. Sizi böyle dinlendire dinlendire götüreceğim. İçiniz çok rahat olsun. O zaman hadi hocam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.